Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten yepyeni paylaşımlarla tasarlanmış güzel bir video ile karşınızdayız. Videomuzu beğendiyseniz ve bu çiftimizin en güzel paylaşımlarının sizler için gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup beğeni atmayı, bol bol yorum yapmayı, bildirim butonlarına tıklamayı unutmayınız. Güzel başarılı rol oyuncularımız, birbirini çok seven mutlu ailemiz Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten en güzel paylaşımları sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. İyi seyirler.